Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yemeklerin yanına yapabileceğiniz efsane bir soğan söğüş tarifiyle geldim. Soğanlarımızı ince ince dilimleyelim. Dilimlediğimiz soğanların üzerine yarım limon sıkalım. Sizler dilerseniz daha az veya daha fazla sıkabilirsiniz. Miktarı tamamen size kalmış. Ben bol limonlu seviyorum. Daha lezzetli yapıyor. Daha sonra üzerine bir miktar nar ekşisi ekliyorum. Nar ekşisini de ekledikten sonra biraz sumak atıyorum ve tadı efsane oluyor. Ben her yemeğimin yanında mutlaka bunu deniyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler de denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.